Kırklareli, Edirne ve Tekirdağ'da yüz yirmi yedi bin arı kolonisinden kırk bir bin yedi yüz ellisi öldü. Kırklareli Arı Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rıdvan Ulus, kış mevsiminin sert geçmesi ve tarım alanlarında kullanılan kimyasallar nedeniyle Trakya'da çok sayıda arı kaybının olduğunu söyledi.
Marmara bölgesinde Tekirdağ, e, e, efendime söyleyeyim Edirne, Çanakkale, e, Balıkesir e, illerinde e, tam biz e, aldığımız duyumlara göre arı ölümleri olduğunu yüksek seviyede ifade ediyorlar. Bunların e, birinci sebebi e, kışın sert geçmesi, ikincisi e, geçen yaz çok kurak olması. Tabii tedbirini alan arkadaşlarımız e, yine arılarını öldürmediler. Ama e, çok fazla bal alan arkadaşlarımız özellikle arıları e, bu arkadaşlarımızın öldü.
Arı ölümlerinin haşerelerden ve tarım ilaçlarından kaynaklandığı yönünde iddiaların olduğunu belirten Rıdvan Ulus, konunun araştırıldığını kaydetti. Ulus, arı kayıplarının önüne geçilmesi için bir takım tedbirler alınması gerektiğini vurguladı.
Yerli arıcıların da eğer arı e, ölüm sebepleri varsa e, yine onlar kovanlarının e, altlarındaki ya altmış santim yukarıya kaldıracaklar veyahut da kovanlarının altından havalandırma delikleri açacaklar. E, yani bu ölümler e, arıcılığın e, bir dönüş noktası e, olarak düşünebiliriz.
Rıdvan Ulus, arı kayıplarıyla birlikte bal üretiminde düşüşler yaşandığını da sözlerine ekledi.